Edirne'de öğretmenler, mahalle muhtarı ve duyarlı vatandaşlar bir araya gelerek içki şişelerinin kırılmasıyla çöplüğe dönen köprüyü temizlediler. Geçtiğimiz günlerde manşetimizde yer alan Akşamcıların Çöplüğü haberini okuyan çevreye duyarlı vatandaşlar, ellerine aldıkları süpürge ve küreklerle kendini bilmezlerin kırdığı içki şişelerini toplayarak çevre temizliği yaptı. Çağdaş bir kente yakışmayan bir davranış olarak nitelendirdiğimiz, çevreyi kirletenlerin çöplerini duyarlı vatandaşların toplaması akıllara kim çağdaş sorusunu getirdi. Abdurrahman Mahalle Muhtarı Şaban Ergit de bizzat çöp toplamaya katıldı.
O gün o çalışmaları yaptığımızda gidip o yerleri görüp bir nevi o bölgenin kirliliğini halka gösterdik. Sizin sayenizde göstermiş olduk. Burada bir temizlik icap ediyormuş demek ki. Bir gün, bir iki gün sonra beni bir arkadaş aradı. Dedi böyle böyle muhtarım, biz dedi orasını temizlemek istiyoruz. Sen de bize katılır mısın? Hay hay dedim. Ve dün itibariyle gittik, saat 12'de buluştuk. Orada bir de maskotumuz vardı. Onlarla birlikte orasını bir güzel temizledik. Anca bir köprüyü temizleyebildik. Sağ olsun belediyeye de haber verdik. Toplanan çöpleri onlar da alıp götürdüler. Sonra belediyenin görevlileriyle görüştüğümde dedim ya burasını nasıl yaparız da vatandaş gelsin buraya. Burası Edirne'nin şöyle bir mesire yeri gibi bir yer. Bazı burasını keşfeden Edirneliler burada bir mangal yapıp ne bileyim bir çilingir sofrası kurma durumundalar. Çok güzel bir olay ama kirletmeseler ki getirdikleri çöpleri alıp götürseler çok iyi olur diye düşündüm. Halkımızı sık sık uyarmamız lazım. Yani çöpümüzü getirdiğimiz gibi geriye götürmemiz lazım. Vatandaş bazısı geliyor, ha, o atmış ben de atayım diyor. Belki kendi attığı çöpü görmez, başkasının attığı çöpü görür. Der ya burasını kirletmişler. Tahmin ediyorum ki halkımız bilinçlenecek, bu işi yapmayacak. Kimisi diyecek ya ay bak ne güzel temizlemişler, biz bari atmayalım, götürelim. Yani biraz faydası olabilecek diye düşünüyorum. Yani vatandaşlarımıza da bir çağrıda bulunmak gerekirse bu temizlikler hepimiz için, Edirne'mizin için, yeri geldiğinde Edirne'mizi öven sözler duyduğumuzda nasıl gururlanıyoruz? Edirne'nin Avrupalı olduğunu, Avrupa insanı gibi olduğunu, çağdaş olduğunu, o zaman bu çağdaşlığı biz de kendimizde belirtelim. Çağdaşlığı gösterelim. Bu çöpleri bir daha buralara atmayalım. Getirdiğimiz gibi alıp götürürsek her yerde çöp bidonları var. Koyarsın oraya. Arabanla gelmişsin zaten. İyi olur diye düşünüyorum.